Ha şu arkadaki.
Koltuk tarzı bir şey yaptım. Murat abiye de bir tattırdım onu.
Ha şu ha. Evet evet.
Hı, varilden.
Hı. Adam yaratıcı adam abi.
Murat abi de şu aralar tek takılıyor.
Teşekkür ederim.
Muhtemelen şey, o da bağımsızlığını mı?
Yok abi işte benim dediğim olay.
Çok zor o, çok zor.
Benim dediğim olay.
Çekmek için büyük ihtimal.
Çekmek Semih şimdi o sevimsizlikle hiç kimseyi yanına çekemez.
Şu saatten sonra.
Piyonlarını oynayacak yani.
Zümrüt bile istemem.
Ha, o zaman aralarındaki bir strateji.
Zümrüt bile sütünü vermez vallahi bana.
Tabii tabii. Aa, Altar'la.
O zaman aralarında anlaştılar, böyle bir şey yapıyorlar.
Diyorum sana zaten.
Strateji. Hmm.
Altar bayağı sıkıntıda.
Biz ona çözüm bulduk abi.
Hep söylüyor.
Ya şu kadar söyleyeyim.
Yakında halledeceğiz.
Aralarında toplandıkları zaman normal sohbet muhabbet dönmüyor.
Evet abi.
Hiçbir zaman değil mi?
Hiçbir zaman yani.
Evet.
Tuncay böyle.
Planlar planlar.
Tabii.
Şöyle olacak, şöyle olursa şöyle olur bak, şöyle yapalım, şöyle olur. Hep bu.
Tuncay ama harbi aklına bile gelmeyecek şeyler senin ya.
Gel.
Öyle mi? O kadar değil.
Çok küçük hesaplıyor ya.
Bak 150 gün diyorsun. Ben adamın ağzından bir kere ailesinin daha şeyini duymadım. Aile yok. Daha hiç daha. Hani özledim yok.
Soruyor buradan biri diyor anneni babanı özledin mi? Diyor ki sen bana ne demek istiyorsun?
Sıkılmıyor demek.
Adam onu bile şey yapıyor.
Evet abi çekiyor diyor.
Sevgi ya bu sevgi, anladın mı? Özlem ya.
Ben öyle değilim abi. Ne olursa olsun.
Dün
Özledim.
Budur abi özün, özün ya.
Sen ne yapıyorsun abi? İyisin.
Abi bildiğiniz gibi.
Alışmaya başladın mı yavaş yavaş?
Yo, ben ilk geldiğim günden beri hani benim
Zorluk çek.
Bahadır güzel bir örnek verdi de.
kendi evim gibi görüyorsun zaten ekranda.
İyi bari.
O yüzden ama ilk hafta abi ben asla gruba girmeyeceğim.
Grup olarak bir düşüncen şeyin var. Tamamen bireyselim diyorsun.
Yani ben o gün de dedim Tuncay'a falan herkese. Kimse benim kadar zevk almıyor.
Vallahi.
Ha bu bir
Ben geliyorum.
Tuncay bir şeyler bakacağız ama.
haftadan sonra. Çünkü abi ben herkesle konuştum.
Abi tamam buyurun hemen ben ilgileneyim.
Ama bir haftadan sonra tabii taraf.